Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Online kafa topunun birinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bundan sonraki videomuz tabii şey olacak. Online kafa topunda promosyon kodu verecektim. Ama 5 hesap 5 hesap diyorum, 5 hesap abone vereceğim arkadaşlar. Adam şimdi bir golünü attı, şimdi savunmaya geçti. İşte bu da bir taktiktir. Herkesin kendine özel bir taktiği var ama benimki uçarak tekme vurma. Bu benim için çok yarıyor. Neden gol yediğimi de söyleyeyim. Bazıları hep yerden vurur. Ondan gol yedik. Şimdi gol geliyor. Gol geliyorum demez gelir arkadaşlar. Şimdi gelecek ama. Vurdum. Hop. Bombalamasyon istasyon. Hop. Gol. Burada 08 Görkem var koçum. Arkadaşlar biraz para kasıp bu çarda takas edeceğim. Ama birazcık kasayım. Bir yine 30 bin falan yapayım. Takas edeceğim. Hatta zaten arkadaşlar bundan önceki videomda promosyon kodu verdim. Ay vereceğim. Verecektim. O promosyon kodunda 100 kişiye özeldi. 99 kişi oldu. Çünkü bir tanesini ben kullanacağım. Şimdi birazdan kullanacağım. Sonra da tam size 30 elini vereceğim arkadaşlar. Abi. Hadi be. Hadi be. Beni ya. Adam adam. Abi sal da bende. Arkadaşlar bu oyunun bir tane de taktiği. Top sizin sahanızdaysa gol atma oranınız %80. Adamın sahası, diğer adamın sahasındaysa bizim gol atmamız %10 olur. Yıkıldık lan. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyun sıkı.